Hemen abone ol. Videoları ilk izleyen sen ol.
Bizlere anlatılan kangal ya da sizlere anlatılan kangal, nasıl diyeyim? Kimse bunu bilmeden anlattı hep. Yani bunu bilerek değil de bilmeden. Kimi kafasına göre, kimi duyduklarından. Hani bir de toplumda hep şey oldu. Aşağı mahallede birisi bir yalan söyledi, yukarı mahallede kendi bile inandı. Şimdi hep şöyle bir anlatım vardır. Gidersin, bizim bir kangal, hani herkesin çocukluğunda yaşadığı bir şey vardır ya. Çocukken de zaten onlar size dev gibi gözükür. Yani işte bir kafası vardı, bu kadardı. İşte bir metreydi, yok işte belime geliyordu falan. Ya iyi de sizin bahsettiğiniz şey aslandan bahsediyormuş gibi bahsediyorsunuz. Yani o anca olsa olsa aslan olur. Bu sonuçta köpek. Yani bunun ırkı köpek. Şimdi kangallar <clears throat> hani yanlış anlatıldığı için insanlarda hep böyle bir olgu oluştu. O da kangalın nasıl diyeyim size yok olmasına neden oldu. Yani bugün baktığımızda çok az sayıda kangal kaldı maalesef. Şimdi bizim amacımız ne? Bizim amacımız da yıllardır kangal bu değil, kangal buyu anlatmak. Yani amaç bu. Ondan sonra İnsanlar kangal nedir? Bunu gerçekten görsünler. Şimdi kangal yavru alıyorsunuz. Kangal yavrunun, şimdi bir de yeni yeni şeyler var böyle kafası dümdüz olacak. Kafası dümdüz olacak diye bir şey yok. Yani bunu nasıl diyeyim size? Hani bizde eski fotoğraflar var, eski belgeler var. Hepsine bakıyoruz. Öyle kafadan dolma yaptığımız bir şey yok. Şimdi hayvanın kafası kimisin, her insan nasıl birbirine benzemiyorsa, ülke atıyorum hepimiz Türk'üz diyoruz. Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Kangal da öyle bir şey. Hepsi aynı olacak diye bir sıkıntı yok. Ama hayvanın bir postu var mesela. Dur bakayım kızım. Hayvanın bir postu var. Bu postu kesinlikle çift kat olmak zorunda kangalın. Yani bir mastif gibi, doberman gibi olmamalı. Ha bir avşarka gibi de tüylü olmamalı. Şimdi kangalların kafa yapısında ben hep en çok dikkat edilmesi gereken şey şu arkadaşlar. Bakın. Dur bakın fıstığım. Dur fıstığım. Bir dakika fıstığım. Bir dakika fıstığım. Şu göz etrafları var ya arkadaşlar. Göz etrafları kesinlikle beyaz olacak. Şuradaki siyahlık buraya doğru ufak ufak. Yani sanki bir şeyi böyle güzel ressam süslemiş gibi olması lazım. Şuradan böyle tek renk olmaz. Kangalda tek renk hayatta olmaz. Yani en çok şu surata dikkat edin. Gözleri, sürmeleri, hayvanın bakışı. Şimdi kangalın gözleri oval olduğu için nasıl diyeyim, kurt gibi her tarafı daha fazla görebiliyor. Yani yuvarlak göz ve önde olan göz sadece önünü görebiliyor. Ama oval olan göz Mesela atların gözleri ovaldir. Atın arkasından yaklaşırsın, size tekme atar. Çünkü arkasında görüyordur aslında. Görüş açısı farklı yani. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Şimdi kangallarda aşırı kalın kemik olmaz. Şu kollarda aşırı kemik olmaz. Yani kangalların kolları düz iner. Tıpkı kurt gibi. Bakın kangalların, biz buna tavşan ayak diyoruz mesela. Tavşan ayak. Hayvan doğal bir hayvan diyoruz ya. Bakın şu arka dirsekleri kesinlikle dirsekli olmalı buralar. Çünkü bu hayvan dağda koşabilen bir hayvan. Bu dirsekler dümdüz olursa bu hayvan koşamaz. Yani basit, yay gibi düşünün. O yüzden bu dirsekli olmalı. Şimdi hayvan mesela bu nedir? Şöyle baktığımızda bu şov duruşu deniyor mesela. Dur bakayım kızım. Şöyle durmalı hayvan. Baktığınızda böyle durmalı. Hani şu basarlar var ya, basarlara çok dikkat etmeleri lazım. Şimdi hayvanların diş yapısına gelince kangallarda, şimdi bakarsınız köpeğin kafası büyüktür. Dudaklıdır aslında, ettir o. Yani önemli olan onun içi. Şimdi kangalların çenesi, bakın şu iki diş arası diyelim. Şu diş yapıları var ya. Şu büyük dişlerle şu taraftaki büyük dişlerin arası şöyle kepçelidir. Yani geniştir bu açı. Ama bilhassa mastif ırklı köpeklerde burası çok büyük gözükür. Kafa da çok büyük gözükür. Ama onun hepsi aslında et ve dudaktan ibarettir. Şu iki diş arası birbirine yakındır. Açsın ağzını baksınlar mesela. Herkes bunu inceleyebilir. İki diş arası yakındır. Bu da karşı tarafı kavralayamaz. Kangalların şu ağız açısı var ya arkadaşlar. Bu hayvan ağzını açtığında son dibine kadar açılıyor. Mesela mastiflere bakın, sadece ağzının ucunu açabilir çünkü geri kalanı ettir. Hayvan soluk alamaz belli bir süre sonra. Bu hayvan uzun soluklu diyoruz mesela. Uzun soluk. Uzun soluk olması için buranın etsiz olması, yani açık olması gerekiyor. O yüzden kangal dudaksız. Ama kangallar büyüdüğünde şuradan dudak olabilir. Yani kesinlikle olmaz diye bir şey yok. Ama önden olur dudakları. Şu yandan sarkmaz hayvanlar. Hayvanlar daha çok... Hani Türkiye'de bir de şöyle bir şey var işte. Eski kangal, yeni kangal. Ya bir kangal vardır. Bunun eskisi yenisi olmaz. Bir kangal vardır, bir de olmayan vardır. Bu hayvan da büyüyünce 5 yaşına 6 yaşına gelecek. Eski kangal olacak. Çünkü yaşlandı ya. Eskidi da. Bir düzgün dursam var ya çok güzel <laughs> olacak ama. Şimdi kangallarda şu, şimdi biz kulaklarını kestiğimiz için gözükmüyor. Hani kulak kesimini de çok soran var. Tabii günümüzde aslında kulakların kesilmesi de yasak. O da ayrı bir mevzu ama hani Avrupa'da yasak olduğu için bizde de yasak olmaya başladı. Şimdi şu hayvanın normalde kulakları burnunun renginde. Yani kulakları siyah normalde. Tam siyahın bittiği yer. Bakın. Tam siyahın bittiği yer. Şu kulakları aşağıya düşüyor normalde, kangalın kulakları aşağı düşüyor. O düştüğü yerden kesiyorsunuz. O siyahtan çok az bir kenar kalıyor burada.
O zaman hayvan büyüdüğünde çok güzel gözüküyor. Yani bu görsel bir şey sadece. Hani kimisi bunu mesela şey yapar. Türkiye'de şöyle bir şey de vardır. Yavrular doğar, kulaklarını çeker koparırlar. O ne yapar biliyor musunuz? Hayvanın kafası böyle büzüşür. Şu deri üstüne yapışır. Onu bir ömür boyu çekecek yani. Bir ömür boyu zarar ona. O yüzden kulak da kestiriyorlarsa en azından bir veterinere hayvanı uyuştursunlar mesela düzgünce. Çocukların sünnet olması gibi yapsınlar yani en azından. Basit ve düzgün, hayvan rahatsız olmadan bunu yaparlarsa daha hoş durur. Kulak kesimi de şöyle bir şey. Türkiye'de kulaklarını kesiyoruz mesela. Afganistan'da adamlar köpeğin kuyruğunu kesiyor. Bildiğimiz kuyruğunu kesiyorlar. Yani o köpekler kuyruksuz değil aslında. Kuyruklular ama kesiliyor. Yani bu tamamen bir kültür olmuş. Hani niyedir ne değildir onu gerçekten ben de bilmiyorum ama Türkiye'de köpeklerin kulağı kesilir. Afganistan'da da kuyrukları kesilir. <laughs> Bu da böyle bir şey. Yani ha kuyruğa gelince bakın bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdi şu kuyruk var ya, kangalların şu kuyruk kökü, kuyruk çıkışı diyoruz biz daha doğrusu, kalın olmalı. Bariz kalın duracak. Yani kangalın aslında kangal yapan en büyük özelliği bu. Şu kuyruk ne kadar çıkış kalınsa köpeğin beli o kadar kuvvetli olur. Ama bu zaten kangalın bir özelliği. Yani melez köpeklerde şu kuyruk mesela ipince olur. İpince sıfır. Ama kangalların kuyruğu kesinlikle kalın olur. Yani köpeğin ilk başta bakmaları gereken yer şu kuyruk ve burun. Bunların ikisi varsa zaten hayvan %80 kangaldır. Ha, kalan yerlerinde işte ufak ufak ya da biraz daha bilmek gerekiyor yani onu. Hani hayvanın postudur, ayaklarıdır. Ha, keşke elimizde bir tane de mesela malaklı ya da başka bir ırk olsaydı birlikte gösterseydik ama elimizde olmadığı için onu gösteremiyoruz tabii ki. Ha, ilerleyen programlarda inşallah onları da çekeriz. Sizlere anlatırız. Gerçekten bir faydamız olur. İnsanlar aydınlanır. Ne aldığını bilir. Yani insan birisi malak istiyorsa malak alsın. Kangal istiyorsa kangal, akbaş istiyorsa akbaş, golden istiyorsa golden. Ama benim karşı olduğum şey bunları birbirine melez yapmayalım. Yani kim ne aldığını ne beslediğini bilsin. Sadece mevzumuz bu. Şimdi biz <clears throat> yıllardır burada hayvancılık yapıyoruz. Asıl işimiz hayvancılık. Kangalları da zaten hani kangallarla tanışmamız da oradan. Yani hayvancı olduğumuz için, koyun sürülerinden geldiğimiz için bu hayvanlarla tanışmamız da oradan. Babadan, dededen diyelim. Şimdi biz bugüne kadar elimizden geldiği kadar koruduk. Ha, kangal çok bozuldu mu? Maalesef bozuldu. Ama şu anda inşallah hani öyle temennimiz kangallar artık aranan köpek haline geldi. Yani o bozuk köpekler piyasaya girdi. Kangallar da bozdu ama şu anda geri bir dönüş var. Bu dönüş böyle devam ederse kangallar korunacak. Ha kangal bir de kendi kendini aslında koruyabilen hayvan. Yani insanlar müdahale etmese bu hayvanlar kendilerini koruyacaklar. Daha iyiler, daha iyiler çıkacak. Ama Türkiye'de eğer hayvancılık gelişirse kangallar da İlerleyen zamanlarda devam edecektir. Ama eğer hayvancılık bugünkü devam ettiği gibi köyler yok olursa, hayvancılık yok olursa bu hayvanların kıymeti de kalmayacak. Ve ben kalacağına inanmıyorum yani. Hani sonuçta kangal diye bir şey kalmaz diye düşünüyorum. Ama bu hayvanların kıymeti zaten o arazide görüyorsunuz ya, o karakterleri, o güzellikleri. İşte orada kangalın ne olduğunu görüyorsunuz aslında. Burada biz görsel olarak seviyoruz sadece. Hani bu anlattığımız şey görseli. Ama hayvan sürülerinde bu hayvanlar gerçekten yaşıyor ve gerçekten hayatlarına devam ediyorlar. Nasıl ki bu günümüze kadar kurtlar hiç bozulmadan gelmişse bu hayvanlar da bu dağlarda olduğu sürece bozulmadan devam edecektir. Mesela benim iki tane çocuğum var. Bir kızım bir oğlum. Kızım daha çok köpekleri seviyor. Oğlum o kadar yakın değil. Maalesef. Çocuklarımın mesela ileride köpek beslemesini isterim. Hani benim gibi olmasa da en azından 2-3 tane beslesinler mesela. Ondan sonra en azından birileri sahip çıkmış olur. Hani kötü bir şey değil. Tamam bizim zamanımızda kötüydü ama yani kötü deniyordu mesela. Tabii bu biraz da cahillikten gelen bir şey. Ondan sonra ama ben mesela bugün çocuklar köpekleri seviyor. O daha da mutlu oluyorum mesela. Hatta onlarla muhabbet şansımız oluyor. İşte o köpek nasıl, bu yavru nasıl falan. En azından aramızda bir iletişim oluyor mesela çocuğumuzla. Ha ileride yapmalarını da isterim. Kötü bir şey değil, güzel bir şey bence. Değerli izleyenler, bugün ne yaptık? Bugün hava zaten çok kötüydü. Ondan sonra maalesef dışarıda size bir program çekemedik. Hani bunun içeride olmaması gerekiyordu ama elimizden geldiğince hani sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Bugün işte Kangal'ın yavru köpek nasıl olmalı onları anlatmaya çalıştım sizlere. Hastalıklarının aşısı nedir, ilacı nedir? Hani bunda tam net ilaç belirtmesek bile en azından aşılarını, ilaçlarını anlatmaya çalıştım. Köpeklerin sakatlıklarını anlatmaya çalıştım. İlerleyen programlarda inşallah dışarıda daha güzel, daha güzel şeyler çekeriz. Ama bugünlük hani konumuz yavruydu zaten. Yavru üzerinden anlatmaya çalıştık. Aşıları falan anlattık. Tamam, hastalıktır, sağlıktır, köpek nasıl olmalı bunları anlattık ama aslında bunda en önemli şey hani yavru köpek nereden alınır, nasıl olmalıdır? Kangal yavrusu istiyorsanız nasıl bu özelliklere çok dikkat etmelisiniz. Yani kangalları aslında en büyük yok eden şey de maalesef bu. Her yerden kangal alınmaz. Önemli olan bilerek almanız. Yani bir şeyi inceliyorsun, biliyorsun. Hani şu çiftlikten A çiftlik, B çiftlik alabilirsiniz. Ama bunu gidip işportacıdan almayın mesela.
Bunlara dikkat edin. Yani arkasında birileri olsun. Yani başvuracağınız birileri olsun. Yoksa insanlar kangal alıyor, 3 gün sonra vazgeçiyor, ya sokağa bırakıyor ya da o köpeğe kangal zannedip o da birisi birisini kandırdığı zaman bu zincirleme trafik kazası gibi devam edip gidiyor. Yani o yüzden kangal alırken lütfen şu kafa yapısına, bacaklarına ve kuyruk köküne en azından bunlara bir bakın. Çünkü bu sizi en azından %80 kurtaracaktır kesinlikle. Kurbanlık koyun alırken bile, örnek vereyim size. Kurbanlık koyun alırken bile dişlerini açıp bakıyorsun. En azından köpeklere de bir bakalım mesela. Yani bunlara dikkat edersek emin olun hiç olmazsa kangala bir faydanız olacak. Yani bu köpeklere sahip çıkmış olacağız. Asıl amaç bu. Değerli izleyenler, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için saygı duyuyorum. İnşallah bir dahaki programda başka bir yerde daha güzel bir şekilde sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.